Öğrencilerimiz öğretmenleriyle beraber bugün Destan Televizyonu'nu ziyaret ettiler.
Ana Sultan Anaokulu öğrencilerinden Destan TV'ye ziyaret. Minik öğrenciler bilgi almak amacıyla televizyonumuzu ziyaret etti. Miniklerin heyecanı ise gözlerden kaçmadı.
Ana Sultan Anaokulu öğrencilerimiz öğretmenleriyle beraber bugün Destan Televizyonu'nu ziyaret ettiler. Biz kendilerine televizyonumuzun işleyişiyle ilgili bilgiler vermeye çalışacağız. Ben öncelikle hem değerli hocalarımıza hem bu miniklere hoş geldiniz diyorum. Destan Televizyonu sizi kendi stüdyosunda görmekten mutluluk duydu.
Ziyarette miniklere televizyonumuz Genel Yayın Yönetmeni Ahmet Arabacı tarafından televizyonumuz hakkında bilgiler verildi.
Burası bizim stüdyomuz. Biz programlarımızı burada yapıyoruz. Bizi izlediğiniz zaman o görüntüler burada çekilen görüntüler. Tabii ayrıca bunun dışında belgesellerimiz var. Özellikle belgesellerimizi ve çizgi filmlerimizi izleyin. Çocuk filmlerimizi izleyin. Onlar çok güzel mesajlar verecek size. Ve biz sık sık yayınlıyoruz onları. Sabahları söylediğim gibi çizgi film yayınlıyoruz. Güzel çocuk belgesellerimiz var. Onları yayınlıyoruz. Onları izleyin zaman zaman. Büyüklerinizden rica edin. Televizyonları hep kendileri dizi izlemek için kullanmasınlar. Tamam mı? O şeyleri, güzel filmlerimizi, Destan TV'de yayınlanan filmleri size izletsinler. Stüdyomuzdayız. İçeride yayın odamız var. Oradan yayınlarımızı size aktarıyoruz. Bazen dışarıdan canlı yayınlarımız oluyor. Onları dışarıdan çekiyoruz. Gene bu şu anda kamerada gördüğünüz abiniz aynı zamanda bizim teknik masa sorumlularımızdan. Onlar çok profesyonelce o şeyleri de canlı yayınları da size aktarıyorlar.
Öğrenciler yaptıkları ziyaretten memnun olduklarını belirttiler ve toplu halde şarkı söylediler.
Sanki her tarafta var bir gün. Çünkü en şerefli, en mutlu gün. Bugün 23 Nisan. Hep neşeyle doluyor insan.